Hoş geldiniz. Bugün birlikte Squid Game'in en çok sevilen oyunlarını oynayacağız. Yanımda Sıla, Ahmet, Mert Eren ve benim Çinli bebeğim Yaz var. Benim için Koreli kızı oynamayı kabul etti.
Gidiyorlar.
Çok teşekkür ederim bunun için size.
Evet.
Başlamadan oyunu küçük bir anlatacağım. Askerimiz de orada bu arada, onu da gösterebilirsin.
Ben bu askerden çok sıkıldım.
Bak bak arkana bak arkana.
Her hafta her hafta ya.
Adamlarım arkamda.
Hep kare, hep kare, hep üçgen.
Arkamda daha da sıkıntı birisi var. Bizim pat, yani daha doğrusu kötü tarafın patronu var. Bize bu eziyeti, bu işkenceyi çektiren insan o zaten.
O şey değil miydi Mert Eren?
Ben anlamadım.
O...
Ben konuşunca, konuşunca bir işkence çekiyor gibi davranıyorsun ama.
<laughs>
Hayır ama bir şey söyleyeyim. Aslında Mert Eren ilk başta bebek olmak istemişti de
Evet.
Beni zorla, evet.
zarla zorla Yaz'ı ikna ettik ve bebek yaptık onu.
Bu elbise mümkün değil. Zaten Mert giremezdi yani.
Ben sağırdım bir ara.
O net sığardı bu arada.
Gerçekten mi? Özür dilerim o zaman.
Yani bulunduğum kabın şeklini alabilirim.
<laughs> Şimdi size oyunu anlatıyorum ilk öncelikle. İki tane oyun oynayacağız. Bahçenin minik bir yerine bir altın kesesi sakladık. Bir, bu müzik arkamıza çalarken yaptım o müziği şu an size.
Onu Mert Eren'den biliyorum.
Bir orijinalini duyabilir miyiz?
Sen, sen biliyordun onu. Nasıldı o?
Ben de
Orijinalini duydun şu an.
Sen sen biliyordun onu sanki.
vallahi yapamıyorum ya.
Anladın oğlum.
Yapabilsem yapacak, kendimi rezil etmiş olacağım o yüzden.
O müzik çalarken altın kesesini bulmamız gerekiyor. Bu altın kesesini bulan takım da, yani takım olalım bence. Çünkü ben zaten Sıla'yla takım olmak
Evet.
Sen bu sefer yeneceksin.
istiyorum.
Zaten dört kişiyiz. <laughs> iki iki.
Evet, videomuzu ekenler falan oldu. O yüzden dört kişiyiz.
Ama şey oldu.
Sıla.
Bir erkek bir kız olsak daha iyi değil mi?
Efendim.
Bir erkek gördüm.
Sıla sen karar ver. Ben her şeye okeyim.
Sıla bak.
Ay ben Eda'yla olmak istiyorum.
Tamam. Bitti
Kız
Hadi abisi işinize
kapat.
dayanışması.
bakın, hadi yürüyün ya hadi.
E tamam, ben de Osmanlı olmak istiyorum o zaman.
Sen
Bakın
Abim diye öyle bir şey
Reis beni hatırladın bir önceki Squid
bakın gülüyor.
Şunu da
Game'den.
Sen ölmedin mi?
söylemem gerekiyor. Onlar
Sen beni vurdun da ben bir şey yaşadım.
Kaç canlısınız siz?
Valla bizde böyle.
İkinci turda da sevilen oyunlardan
beni beni idam ettiğini hatırlıyor musun? Bir önceki Squid Game'den.
Evet sen de öldün.
delme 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 var ya, şekilleri.
Kardeşimi de idam etmiştin. O silaha dikkat et, benim elime geçmesin bu oyun.
Edan üçüncü Squid Game'i.
Ben söyleyeyim.
Squid Game'den.
Şunu da söylemem gerekiyor. Onlar orada takılsınlar.
Sen beni vurdun da ben bir şey yaşadım.
Buradan bir puan kazanacağız.
Evet.
İkinci turda da yine çok sevilen oyunlardan bu delme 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 var ya, şekilleri.
Edan
Şeker.
Aynen. Ben ona kurabiye diyorum ama onun adı bak kurabiye değil.
bu sefer birinci ben oldum.
Ve bunun sonunda da kazananımız olacak.
Öldüreceğim.
Kazanana ödül <laughs> yok.
Evet.
Yok olsun, böyle olsun.
Sanki herkes yoruldu.
Sen beni çok korkutuyorsun. Beni çok geriyor şu an bu başımızda böyle dikilerek.
Azrail gibi duruyor.
Yemin ediyorum gece görsem korkarım.
Tabii.
Ölürüm lan, geberirim burada.
Hadi başlayalım.
Başlayalım kral, tamam.
Biz takım konuşmamızı bile yaptık.
Evet.
Ne?
Havalı bir sözle çıkış yaptık.
Hiç sizi alakadar etmez. İşinize bakın, altınızı arayın. Çok konuşmayın.
Keşke yeşil Jordan giyseydim ya.
Hadi abisi, hadi hadi gel.
Bulunca görüşürüz.
Aynen. Biz zaten biz kazanacağız.
Nereden başlıyoruz? Evet.
Bu konuda
Evet.
Nereden başlıyoruz?
hemfikiriz. Şuradan başlayalım. Gelin buraya birlikte geçelim.
Nasıl gidiyor mesela Mert Eren şu anda?
Ben çok kötü gidiyor hayat.
Keyfin yerinde mi?
Ben bulamadım.
Oysa ki mutsuzsun galiba.
Beni göremiyorlar ki bu.
Kafan hareket ediyor, şikayet ederim seni.
Ha.
Oysa ki kendisi mutsuz ama oysa ki e, kulağının arkasındaki dövme gülüyor şu anda. Ben onunla göz temasındayım çünkü.
Aha.
Tam olarak kulağının arkasında şu anda.
O Çinli bebeğiyle göz göze geleceğim diye aklım çıkıyor.
Kore, Kore.
Koreli. Bu diziyi izlediğimden beri şikayet etmeyin beni.
E ben vurulma korkusuyla her hafta yaşamak zorunda mıyım ya?
Dizi izlediğimden beri müzik geceleri kafamda çalıp çalıp duruyor. İzleyenler size de öyle oldu mu? Bebek bakıyor yanına.
Şimdi çağırdım.
<laughs> Ya sen çok komik bir kızsın.
Abi artık müziği çalabilir miyiz ya? Gerçekten çıkaracağım şimdi bir şeyler.
<laughs>
Bunlar benim başıma geldi ya imdat.
Oh, ne olsun ya baba bu neymiş ya böyle de kaldı.
Ne oluyor, ben sıkıştım burada.
Gerçekten altını bulmak için herkesten ayrı yerlerde donmaktan çok sıkıldım. Birazdan Mert Eren'e bir suikast düzenleyeceğim. Ama önce altın. Ne satayım, baga bak. Bebeğin arkasına geçtim, olaya bak. Ben sayın bebek konuşuyorum sadece. Bulamıyorum. Yapma yapma, suratıma getir. Vallahi sadece konuşuyorum.
Gitti de çocuk, gül gibi çocuk elendi. Ben niye konuştum lan? Benim bu şartlar altında ölmem gerekiyor. Ben ölmek istemiyorum.
Şey diyeceğim, altın keseyi nereye koydunuz ya?
Nasıl gidiyor hayat? İyi misin?
İyi gidiyor valla.
Düzeleceğiz inşallah.
Mezara girince mi?
Şu olayları bir halledelim. Genciz, güzeliz, çıtırız.
Mert'i göster.
Mezara girince mi?
Şu olayları bir halledelim. Genciz, güzeliz, çıtırız.
Mert'i göster. Mert'i.
Şu olayları bir halledelim.
Kim? Kim? Kim beyefendi? Yani bir açıklama.
Vuracağım mı? Oğlum Eda... Aa, göbeğimdeki boşluğu vurdun Yiğit. Aa!
Buradan herkes elendi. Herkes elendi.
Yiğit var ya, hep boşluklara sıktı kanka, hiçbir yere gelmedi.
Ne Yiğit bilerek yapıyor sanki bunu. Ay gitti çocuk.
Ne oluyor orada?
İkimiz miyiz sadece?
Çok hızlı eğlenmedim ya.
Şu an herkes kıpırdıyor ama. Eda bul altına Eda.
Neredeydi o? Hı.
Orada yanlış yerde arıyorsun.
Pronet dedi.
Şu tarafta köşede.
Lan zaten dört kişiyiz, ikimiz elendik ama.
Şuradaki mi? Beni gelmiyor ki.
Köşede tas var.
Bulamayacaksın altını, bulam. Şu anda mesela birazcık sağa doğru sarksan ne olur sence?
Ölür müyüm?
Sağ eli, sağ, e, arı var, arı var sağ elimde.
Bir arı varmış, arı varmış.
Sağ elimde arı var Eda. Bir şey olmaz.
<laughs> Arı, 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 arı.
Hareket etti.
Arı var dedin.
Hareket etti.
Arı var dedin.
Eda hareket etti.
Elendim mi?
Video bu kadardı arkadaşlar. Sıla kazandı.
İzlediğiniz için çok teşekkürler. Ama arı var dediler.
Hatta bekle bekle.
Dur ölemedim.
Bu mermiyi hak eden.
Canım çok acıdı. Ah.
Ulan bir tane böyle bağırdı, ben sekiz tane.
Gel gel, elenenler grubuna gel. Burası kaybedenler kulübü.
Ah kaybedenler kulübü bekle beni.
Sıla, bu, bu oyun senin hakkın canımın içi.
Ah.
Kazanacak kimse kalmadı.
Geçen oyunda bize yapılan ihaneti unutma.
Süre bitti.
Canım çok acıdı.
Sıla'yı da bırak.
Oh.
Ne <laughs> oluyor şu an?
Aa.
Ya yeter be, her oyunda kardeşim vuruyorsunuz be.
Oh. Yelekte yoktu.
Keşke benim de kardeşim olsa böyle bağıracak.
Of sırtım. Bir daha hiç kimse videoma gelmeyecek. Niye herkes vuruldu?
Bitti arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Keşke benim de kardeşim
Tek oyun
Hepimiz öldük yani.
olsa böyle bağıracak kardeşim falan.
oynadık bitti. Umarım keyifle.
Bir tane kardeşim olsa da o da benim kardeşimi niye vurdunuz falan dese.
Altın kesesi bulamadık. Niye vurdunuz kardeşimi?
He. Sağ olun ya.
Ece'nem çok kötüyüm.
<laughs> sekiz tane yedim, insan bir merak eder.
Ah be Mert. İyi çocuktun.
Yine yine öldük, her hafta ölüyoruz ya. Bu hafta kaç?
Ne zaman <laughs> ne zaman?
Bir dahaki Squid Game ne zaman? Tarih var mı? Yoksa bir kartla tokat mı yemem?
Kıyamam bak bak.
Nasıl bir şey ölmek?
Ben sekiz tane yedim, çok acı. Hala sıkıyor ya.
Hayır ya yeter.
Bir şey diyeceğim, bak bak.
Ama bir tane de ben sıkabilir miyim?
Şimdi Yiğit ilk sıktığımda nereye sıktığını göstereyim mi?
Oh hayır.
Bak şimdi şuraya sıktı ya. Şurama geldi.
İçinde var, içinde, içinde var.
Göbeğim bak. Bak içimde bak.
Top nereye gitti? Burada bir yerde top.
Hı. Ya bak
İçinde kaldı.
Ay çok kötü olmuş.
bak ilk, ilk bura bak. Yele, yeleği giydirdi iki kat. Bir buraya sıktı.
Benim de
İçimin yağları, içim,
Sonra
buram büyük ihtimalle
içimin yağları şu an akıyor bak.
bak şurada şurada yelek yok yine. Bak şurada yine yelek yok.
Kincisin sen, kinci kinci.
Kardeşim bak, bana yapılsa hiçbir şey yok.
Nereye sıkmış bak.
Eda kardeşim yapmayacaktı.
Hiç yelekle alakası olmayan yerde.
Çok acıdı mı?
모두가 사랑하는 사람을 죽인다.
Bir şey söyleyeceğim.
Ben tam şeyi bebeği baga soktum.
O zaman kazanan kim?
O tarafa döndüğünde ben arkasına geçtim. Bir anda kafasını çevirip beni de vurdu.
Hocam kazanan Yiğit bence.
Yakışmadı bu hareketler.
Allah mesut etsin.
Kutlayın Yiğit'i. Kazanan kim?
Yiğit kazandı.
Tebrikler Yiğit.
Bravo. Video izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar.
Bu alkışlar kazandığınız için değil, Mert'e mermilediğiniz için.
E bir şey diyeceğim.
Evet.
Hepimiz sıfır puanız.
Evet.
Yapacak bir şey yok. Biz bir dakika oynuyoruz. Düzeleceğiz inşallah ya da hadi.
Tamam. Ne zaman baba mezara girince mi?
Şu olayları bir halledelim. Şu olayları bir halledelim.
Tamam ikinci tura bir geçelim ya birlikte.
Ben her tur sekiz mermi yiyeceksem böyle sıkıntı olur arkadaşlar.
Ben ikinci
En azından yeleğe sık Yiğit.
Vallahi çok kötü.
俺は真の男女平等を願う者。
Artık ikinci etapımıza gönül rahatlığıyla geçiyoruz. Bunun adil olması için şöyle bir şey yapacağız. Bir saniye arkadaşlar dinleyin. Birden dörde kadar hepimiz bir sayı tutalım.
Tamam.
Ondan sonra da onunla, onunla ya daha doğrusu bize verilen tabağı alacağız. Ne geleceğini hakkında bilmiyoruz.
Ha, tamam şimdi mesela ben üç dedim, siz üç
Hiçbir fikrimiz yok.
Ben de bir, ben de bir, bir diyebiliyorum sen üç dersen.
diyemiyor musunuz? Ha tamam.
Tamam.
Ben o zaman üç diyorum.
Üç mü diyorsun?
Ben
Ben de bir diyorum.
Ben tamam ben iki kaç
ben iki diyorum.
Sana bir şey kalmaz zaten.
kaldı? Dört, dört.
Dört kaldı.
Dört kaldı. Dört diyorum ben.
Tamam. Bir benim. Bir numara olduğum için biri seçtim.
Bu kaç numara? İki mi bu?
Teşekkürler.
Evet.
Şeklin güzelmiş
Ulan en güzel
Bunun
ha.
ama ya.
kolay geldi.
Şimdi bana gel.
Ya işte
Yine elengirli bir şemsiye tarzı bir şey.
Umarım şemsiye gelir sana Ahmet.
Bu kaç numara?
Bir benim de.
Bu dört.
Bir.
Bu kaç? Ben dört numarayım.
Ben kaçım lan?
Dört,
Sen
Üçüm ben.
üç.
üçsün.
<laughs> Çocuğun kafası karıştı, durun.
Dört, üç, bir. Dört.
Yönetici gidince böyle oldu. Askerlerin gel.
<laughs>
Ulan hile yok oldu.
Vallahi bu sefer yere düştü ya.
Bir.
Git oradan.
Harbi mi?
Yok oldu.
Oha bu sefer gerçek lan.
Nasıl gel?
Şöyle gösterelim hemen
Sen, sen...
Baksana sen.
size.
Aa, ben de dört numarayım.
Hı hı.
İki, aynı.
Niye kadınlara öncelik olmuş abi?
Peki şey, şöyle geçelim bence, oturarak yapalım.
Evet evet burada yapalım.
Rahat rahat gelin.
Oo, harbi gerçek bu sefer.
Prodüksiyon yaptık tabii, o kadar olacak.
Prodüksiyon.
Bu gitmez ki.
Patron dedi ki herkese şeklimi ver.
Oo, başlayacağız.
<laughs>
Aynı anda başlayacağız. Yam yam.
Şekli gelmeliydi o zaman.
Ben başlamadım.
<laughs> Burayı sansür.
Gelin gelin gelin.
üç, iki, bir.
Ya yapma ya.
Kayıp dur.
Psikolojik baskı var.
Ay ay ben bunu daha kolay bir şey zannediyordum.
Evet bu çok zor.
Vallahi bu benim üçüncü Squid Game oyunum olduğu için çok tecrübeliyim. Bakmadan bile eritebiliyorum şu anda.
Allah.
Oh.
Peki mesela bunlardan bir tık yesek.
Aa gitti benimki.
<laughs> Allah sen mi gittin?
Aa!
Aa! Hayır artık kardeşim vurulmasın artık.
Anladım ben de gittim ya.
Hayır ölmesin.
Her oyunda kardeşim vuruluyor ya.
Yavaş vur yavaş.
Ölmesin.
Abi bu Türk dram dizisi mi? Her oyunda kardeşim vuruluyor ya. Bir de yanı başımda vuruldu bu sefer ya.
Evet yapar.
Yine öldün ha, yine öldün.
Ulan benimki de gitti ya.
Seninki de mi gitti?
Acımadı değil mi?
<laughs>
Ha, Mert yine öldü. Ha.
Önden vur, önden vur. Önden vur.
Önden vur ne lan?
Önden vur, önden.
Ben adamı sırtından vurmayı.
Ya önden vur
ee, benim için
Ahmet senle ben kaldık.
da taktik düşeyim.
benim için benim için Mert Eren'e bir altı yedi mermi sıkabilir misiniz Sayın Kare?
Buraya nereye?
Mümkün mü acaba?
Oğlum çok yak... Oğlum bir dakika dur, ayağa kalk.
Ben bir dakika ben bu sahneyi izleyeceğim, öyle devam edelim.
Bir dakika. Ahmet zevk
Hey!
Çok tehlikeli.
alarak sahneyi izlemek istiyor.
Oğlum yaklaşsana, yelek var üstünde.
Ben sahneyi izlemek istiyorum.
Biz varız burada.
Sağıma git.
Ben şöyle yakından izlemek istiyorum sahneyi.
Osman genişten al, genişten al.
Ay delik deşik oldu çocuk.
Eda sakın sen de kırma, tamam mı?
Bir şey
Nasıl öldüm ama?
söyleyeceğim.
Bu da dayım için.
Oğlum ya yine boşluğa çıktı.
Bir şey söyleyeceğim. Bu oyunu net ben kazanıyorum.
Ne güzel bir şey diyeceğim, mikrofon.
Allah'ım bıktım kazanmaktan. Kaybetmek istiyorum biraz.
Açın sesi kemiğimden geliyor.
Ne oldu?
Dur, full fokusum kardeşim vurdular şu anda.
Hadi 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 hadi.
Şu andan itibaren rakibimsin Eda.
Göreceğiz.
Bütün samimiyet bitti. Ama
Ben işimi yapıyorum bak gayet düzgün bir şekilde. Hey! Sakın bana bulaşma.
hey, sayın kamera sakinleş.
Bugün on iki kere paintball mermisi yedim.
Ya bir şey söyleyeceğim. Abi bak şu kadar kaldı. Peki ben bunu yiyerek de bitiririm ki. Şuradan şöyle ağzıma atarım bitiririm yani. Ne oldu Ahmet? Rengin soldu.
Anız.
Hey, bu ne, göz korkutmak için mi? Bak, bak kazanmak üzereyim.
Ben bilmiyorum ya.
Eda hadi yapar.
Lan kazandım ben.
Bir şey söyleyeceğim bir dakika.
Niye böyle? Hayır beni öldürme.
Kırıldı kırıldı.
O yedi, o yedi. Hayır ne olur beni öldürme, adil olmaz.
Ne oldu?
Be- beni öldürmeyin, adil olmaz.
<laughs> Aa bir dakika, benim hala sürem var.
Vurulacağım zannediyorum, bir dakika. Beni öldürmeyin.
Öyle görme.
Hey!
Bir dakika, bir konseye sunalım bunu.
Bir konseye sunun beni, bir oylayın.
Bence biz, biz oylayalım.
Bir şey söyleyeceğim. Kurabiye bir şey yaptı ama kopardı.
Kamera gördü mü? Kamera.
Kamera görmedi, hiçbir şey görmedi.
Mert sen niye böyle bir şey yaptın?
Yok, görmedi.
Bilmem.
Görmedi.
Sen benim arkadaşımdın.
<laughs> Öyle gittim.
Ya nesin ya?
Önüne de önüne şimdi yüzüne gelecek.
üç yıl Squid Game. Bak.
Hadi abisi.
Hayır. Benim o kadar emeklerim ya.
Arkanı arkanı vurulacaksın şimdi.
Ben öleceksem herkes ölecek.
Hayır hayır bir dakika bir dakika bir dakika. Enes'in oyunda kaçma vardı. Burada da kaçabiliyor muyuz abi? Bir şey söyleyeyim mi? Yine hiçbir şey hissetmedim. Yine hiçbir şey hissetmedim.
Arkandan arkandan.
Vurma! Vurma Mert!
Arkanı arkanı.
Mert vurma Yiğit, vurma!
Çok acıyor.
Ben bu oyunda Enes Batur gibi oldum.
Yat aşağı yat.
Hiçbir şey olmadı bana. <laughs> Burada herkes yeleksiz oluyor. Ben yelekler yeleksiz abi.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben yine hiçbir şey hissetmedim. Benim ceketime geldi. Buradaki boşluktan faydalandım ha.
Benim var ya sırtım çok kötü.
Çok kötüyüm.
Abicim sen her oyunda vurulmak zorunda mısın artık ya?
Keşke bunu şu an itiraf etmeseydin Ahmet.
Çok yakından vurdular.
Ben e...
Cüneyt arkasındasın önle. Ama sende haksızlık var.
Hayır ben öldüm de bir şey diyeceğim.
Ben çekilsin.
Sabaha kadar buradayım sabah.
Hayır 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 bir dakika bir dakika.
Aa, yeter.
Yeter da yeter. E bu oyunda hiç kazanan olmadı. Bir tane bile kazananımız yok.
Ben hala ben hala silahın peşindeyim.
Finalde en son Eda öldüğü için sen kazanıyorsun.
Mert Eren'e sıkmak istiyorum ya.
Ben kazandım.
Hayır hayır ben de tam çıkardım.
Bir şey söyleyeceğim ama patron dedi. Dedi ki finalde en son ben öldüğüm için ben kazandım.
Ama şimdi şöyle bir ama şöyle bir şey var. Benim elimdekine vurdu, havaya attı, bir şeyler yaptı.
E Mert de benim kurabiyemi.
Ben görmedim.
Sen satıyor musun?
Ben kazanamadım mı ya?
Sen ne kurabiye mi yiyorsun bir yandan?
Kim niye bıraktın sana?
beş yüz lira bol silah veririm.
<laughs>
Ben kazanamadım mı şimdi?
Tamam.
Kazanamadın tabii ki, ben kazandım.
Sıla şunu tut abicim. Sıla şunu tut.
Allah Allah. Vereyim mi?
Hayır sıkma sıkma, yeter çocuğum.
Nasıl lan? Oğlum içinde yok değil mi? Yüzüme yüzüme gel.
Enes'in oyununda yaptıklarını hatırlıyor musun?
Kanka içinde bir şey var mı?
Pişman.
Beni vurdurttu.
İçini içini karıştırma.
Evet.
Beni vurdurttu.
Kimi, kimi vurduğunu hatırlıyor musun? Kimi el ettirdiğini?
Evet, ikiniz de ben eledim.
Pişman mısın?
Pişman olduğunu söyle ve hayır.
Asla pişman değilim.
Pişman mısın?
Bir daha olsa bir daha yapardım.
Pişman değilim sevdiğim için. Yapma.
Pişman olacaksın.
Lan lan oha içinde var.
Kafasına gelecek. Tamam tamam.
Bir tane varmış içinde.
Kafasına gelecek, boş ver.
Ah ya yüzüme
Bir şey söyleyeyim
Yazık
yapsaydı Yiğit.
mi?
günah çocuğa.
Ben ben boş biliyordum ha, özür dilerim.
Yiğit ya yüzüme yapsaydı.
Ya yüzüne gelseydi?
Bana niye güveniyorsunuz ki?
Bir dakika, bu çocuk
<laughs> Ben
Bana dedi ki
yüzüyle para kazanıyor.
katilim yani.
bir şey diyeceğim. Bana dedi ki beş yüz Hayır beş yüz T L verdim.
on iki ay boş askerlik yapmış bu. Buna ne öğretmişler ki askerde o zaman?
beş yüz T L'ye boş silah satarım dedi. Ben boş diye satın aldım abi.
Ha, parasını da verdin yani
Evet evet.
Evet.
onun.
Neyse ben kârdayım.
Bir de Allah kahretsin ödülsüz bir şey kazandım ya.
Olsun acımadı yüzüme gelmedi.
Bir tane bile ödül yok.
Vallahi ben ödülümü aldım.
Neyse bu yarışmada olsam ben hepinizi yenermişim ve kazanırmışım ve bu bana yeter zaten.
Abi ben yeniyormuşum bu arada. Ben gayet kusursuz bir şekilde çıkardım şekerimi.
Mert ölü taklidine devam mı?
Ben sırtımı hissetmiyorum.
Duygusal bir sahne çekiyor.
Nananın.
Yok sırtım yok.
Bu arada iyi ki geldiniz. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Mert sen de sen
Biz bizi, bizi davet ettiğiniz için
Ben
iyi ki
biz
de en çok ben en çok ben vurdum.
geldin. Her şey için teşekkür ederim hepiniz. En çok o vuruldu. Umarım buraya kadar güzelce.
en çok hak eden de oydu çünkü.
Evet.
Evet, en çok sen hak ettin, lafını böldüm.
Artık artık barışabiliriz.
Evet.
Evet evet evet.
Ben hıncımı aldım.
Hey Sılalar ve hey Popper'lar.
<laughs>